Herkese merhabalar. Bugün annem geldi. O yüzden çok rahatım. Şu an mutfaktayım. Ihlamur içiyorum. Lükse bak, lükse bak. Dolduruyorum ve içiyorum. Lüks budur. İçeride oyun oynuyorlar. Ben de video çekeceğim dedim. Bir mutfağı toplayacağım dedim. Ihlamurumu aldım. Kamera karşısına geçtim. Sonra da mutfağı topladım ama Uygar'a öğle yemeği yedirdim. O yüzden onun bir iki bulaşığı var. Onları toplayacağım. Sonra da beraber dışarı çıkacağız. Bir markete gideceğiz. Turşu yapacağım bugün. Onun için malzeme alacağız. Annemle beraber turşu yapacağım. Birkaç gündür bekletiyorum salatalıkları. Denizli'den almıştık. Aslında hafta sonunu bekliyordum. Çünkü birinin Uygar'a bakması gerekiyor. Yoksa yapamıyorum. Annemle beraber turşumu kuracağım. Birimiz bakarız, birimiz yaparız. İyi olacak. Onun için malzeme almaya gideceğiz markete birazdan. Uygar anneannesini unutmamış. Geldiğinde direkt sarıldılar. Oyun oynamaya başladılar. Geldiği gibi oyun oynamaya başladılar. Ben de o sırada kahvaltı hazırladım. Güzel güzel kahvaltımızı yaptık. Bugün dinlenmiş bir şekilde hissediyorum. Hazır Uygar'la oynarken ben de banyoya girdim. Gerçekten banyonun da benim de buna çok ihtiyacım vardı. Hafta içleri girmeye çalışıyorum ama eşim geliyor. Yani gündüz giremiyorum çünkü aşırı derecede karıştırmaya başladı. Onu yalnız bırakamıyorum kesinlikle. Akşam oluyor, yemek yiyoruz. Sonra babası bakıyor, ben mutfağı topluyorum. Uykusu geliyor, uyutuyorum. Uyuduktan sonra yapayım desem ara ara uyanıyor. Babası sakinleştiremiyor. Uyandığında beni istiyor yanında. Kaç kez öyle banyoda seslerini duydum ve çıktım. Hani ağlamasa bile artık banyoda ben ağlayış sesi duyuyorum. O yüzden hiç rahat edemiyorum. Bugün bana o kadar iyi geldi, o kadar iyi geldi ki banyoyu da temizledim bir güzel. Banyoya da bu çok iyi geldi. <laughs> Onun da çok ihtiyacı vardı. Fazlasıyla ihtiyacı vardı. Karıştırmaya başladı demişken sizlere şunları göstermek istiyorum. Eğer küçük çocuğunuz varsa BİM'e geldi. Sürekli geliyor. Bunlardan alın. Çünkü prizlere ellerini sokuyor. Yani özellikle gidiyor, prizi buluyor, oraya parmaklarını sokmaya çalışıyor. Parmakları da zaten küçücük, giriyor da yani. Çok tehlikeli. O yüzden biz internetten bunları araştırıyorduk. Hani alacaktık. Sonra baktık BİM'e gelmiş. Çok da uygun. Bunlardan alın. Çocuğu olanlar bunlardan alsın. Şu da çok iyi oldu. Çünkü çekmeceleri de açıyor. Aslında çoğu çekmeceyi karıştırmasına izin veriyorum. Karıştırıyor. Ama bazı çekmecelerde de cam şeyler var. Onları da karıştırmasın. O karıştırmasını istemediğim çekmecelere bunları koydum. Açabildiği çekmecelere. Zaten sürekli gözüm üstünde, bir şey yaptırtmıyorum. Ama sürekli elinin altında ve karıştırabileceği yerlere bunlardan döşedim. Aldım, her yere bunlardan koydum.
Şimdi ben birkaç parça mutfağı toplayayım, giyineyim, Uygar'ı giydireyim. Sonra dışarı turşu için alışverişe çıkalım. Hem de biraz yürüyelim. İşleri yoğun Uygar'ın. Oğlum işler açıldı mı? İşler açıldı mı oğlum? Açılmış işler.
Hı.
Pandemi bitti galiba. Bir dükkan açalım. Babana söyleyeyim de sana bir dükkan açalım. <laughs> O el ne? <laughs>
Matkap.
Tamam, matkap tutuyor. El matkap tutuyor artık, ona dükkan açabiliriz.
Vida sıkıyor.
Öyle mi?
Hmm.
Çivi mi çaktırıyorlardı? Nasıl oluyordu?
Bunlar vidalıyor işte. Bu da şey İngiliz anahtarı.
O sesi de çıkarıyor.
He, çalışıyor ya. Bak, aferin oğlum. Ah, tak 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 tak, çak çak, vidala. Vidala, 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 vidala. Hadi boş.
<laughs> Hadi aşağıda görüşürüz. Bir sürü şey aldık. Eşeğimizi doldurduk gene. Turşu malzemesi dedik.
Ay sirke iyi oldu sirke.
Sirke. Kocaman 5 litrelik sirke aldık. Kaç turşu kurulur bununla?
Yo.
<laughs> Kurulmaz mı? Sırf sirke mi koyuyoruz?
Baban sırf sirke koyduruyordu.
Babamınkileri yiyorduk. O zaman
Baban sırf sirkeyle hiç su koymuyordu.
bu sefer de erimesin içindeki salatalıklar.
Elimez bir şey olmaz.
İyi, sana bıraktık. Bu seneki turşu senden. Senin turşundan olacak.
İnşallah iyi olur.
İçine de tüm sarımsakları koyalım.
Çok olur, acı oluyor o zaman.
O zaman ayrı bir sarımsak turşusu yapalım, küçük bir şişe.
Ha, o olur.
Tamam, öyle yapalım.
Aman boş ver, ben sana gedelek turşusu alırım sırf sarımsak.
Sen alacaksın da gelecek de buraya.
Bunlar daha güzel oluyor. O yazın da oluyor, kışın da oluyor.
Antalya. İyi o zaman. Sen bana sarımsak turşusu al.
Abine derim gelmeyi düşünüyorlar doğum gününe.
O zaman sarımsak turşusu getirsinler bana. Bayılıyorum.
Ben de patlıcan turşusu istiyorum.
Turşunun içindeki sarımsak.
Ben de patlıcan istiyorum.
Hadi ya.
Vallahi alacaktım da ne güzel.
Denizli'de taze patlıcanı yiyorlarmış, biliyor musun? Taze çiğ çiğ.
Biliyorlar. Doğrudur.
Taze patlıcan.
Patlıcanı herkes kuruyor da herkesinki güzel olmuyor.
Şeyi mi? Turşusunu mu?
Evet. O da öyle sırf sirkeyle bu yapıyorlar koca koca patlıcanlardan. İçine dolduruyorlar. O güzel, ben sevmiyorum. Sadece böyle küçücük şu kadar olacak patlıcanlar.
Narin narin patlıcan olacak. Ay.
Ama bilmiyorum yapmasını.
Arabam sağa kayıyor.
Anacığım yapıyordu, bilmiyorum. Anam yaparken de bakmadım.
Sen annenin turşusundan istiyor.
Evet.
Ondan seviyor.
Bursa'da da yapıyorlar. İçini dolduruyorlar, bağlıyorlar. Ne o öyle? Sade patlıcan olacak. Olsa da yesem şimdi.
<laughs> Senin tansiyonun yok mu? Ne turşusu?
Var.
<laughs>
Patlıcanı istiyorum, patlıcan alıyorum. Salatalığı sevmiyorum.
Annem de tansiyon çıktı. Çok şekerli bir kadınmış.
Öyle şeker gibi kadın.
Bak.
140'a düşürdük de dur bak.
Ne 140'a şekeri mi? 140 da çok.
Çok.
Bebek arabasına kapı açmadan içeri sokmuyorum. <laughs> Bu kadar. Açıyorum öyle giriyor. Bak benim sayemde başka arabalar da girecek. Ben açtım, ilk ben girerim. Arkamdan arabayla geçen bana diyor ki kamerayla mı açtın kapıyı diyor. Keşke o kadar teknoloji ilerlemiş olsa. Belki de ilerlemiştir ama bize ilerlemedi. Biz o teknolojiye ulaşamadık daha. Eve geldik. Uygar uyudu. Biz çıkalım. Eşyalarımızı içeriye sokalım. Yürüyüşü fazla abartmışız. Çok yürümüşüz. O yüzden Emre geldi ve yemek yok. <laughs> İkimiz de yemeğe başladık. Annem salatada. Ben de balık pişireceğim. Hep, hep annemin yüzünden. Çünkü yürüyeceğim, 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 yürüyeceğim.
Oğlum anne balık pişirecek. Kim bilir nasıl olacak.
Evet. Ne, kötü mü pişiriyorum ben balık?
İyi mi pişiriyor? He?
Tabii ki.
İyi mi pişiriyorum anne? He?
Tabii ki. Sen pişirmek istersen pişir, tamam, kötü pişiriyorum.
Kontrol edeyim. Biz oğlumla oynuyoruz.
Gel. Gel, kötü pişiriyorum, sen pişir.
Oğlum bak orada ne varmış gel.
Aa, Allah'ım yarabbim. Dili de var ya, şu dilini. Şu adamın yılan. Her zaman sokacak o yılan.
Şey yapmadan çıkmaz o bir şey olmuş o.
Evet, ne olmuş ben anlayamadım.
Bakmak lazım.
Çok kurcalama da kırılmasın. Pahalanmış, pahalı bunlar artık. Pahalı pahalı.
Ucuz bir şey var mı? Damacana suyu.
Ucuz varsa söyle bana.
Ucuz hiçbir şey yok. Evet.
Damacana 3 lira olmuş. 3 lira zam gelmiş damacana.
Ama canım.
Damacana su.
He, sizin arıtma var ya, alıyor musun?
Yo ama zam gelmiş.
Balıkları böyle kapatıyoruz. Bu bizim balık tavamız. Buharıyla pişiyor. Az yağlı. Daha güzel oluyor. Yapıyorsun, kesiyorsun.
Evet.
Senin öyle tarifin vardı, hatırlıyor musun?
Kesmiyorsun. Ha, sen dalga geçiyorsun.
Börek tarifin vardı. Annemin bir yemek tarifi kitabı var. Onun içinde bir tarif var. Yapıyorsun, kesiyorsun. Börek tarifi.
Bizim zamanımızda kitap yoktu.
<laughs> Yapıyorsun, kesiyorsun, pişiriyorsun. Tarif bu. Malzemeleri vermiş. Evet, turşumuza başladık. Neriman anne. Yemeği. Saniye anne var ya. Bu da Neriman anne. Ne kadar koydun, ne koydun? Sırf sirke mi koydun sen şimdi içine?
Su da koydum ben. Herkes sirkeli yem sevmez.
Sirke biraz su.
Tuz.
Sirkesi fazla ama. Suyu az.
Tabii bir şey.
Kafaya göre. Ölçü yok.
Ben hiç ölçmedim, bilmiyorum.
<laughs> Ölçüsüz şu.
Bundan döktüm, ondan döktüm.
Orkun'un aldık. Kocaman 5 litrelik bir turşusunu aldık.
Anca bir litresini koymuşumdur.
Yani aynen bu kadarını koymuş. Biraz da su, kaynar su. Şimdi bunu kaynatacaksın.
Şeyleri dolduralım şimdi o kadar metodu.
Şeylerimiz bunlar. Salatalıklarımız, hıyarlarımız. Böyle kavanozlara dolduracağız.
Bunları sen yiyorsun diye böyle tüm tüm koyuyorum.
Yiyorum yiyorum, çok seviyorum.
Seviyorsun diyor, daha doğrayacağım ben.
Koy.
Şey çıksın.
Evet, ben çok severim içinde sarımsağı. Sarımsak turşusuna bayılırım. Bol bol koy. Hem faydalı. Bir de tuz. Ne kadar tuz?
Tuz, şunlara bir yemek kaşığı, bunlara bir tatlı kaşığı.
Hepsine bir yemek kaşığı olacak şekilde. O zaman 4 tane falan koydum. 4,5 koydum. Çok sıcak. Kaynar kaynar.
Kim bunu sıkacak?
Emre sıkacak. Güçlü kuvvetli Emre Bey'imizi çağıralım. Turşularımız hazır. Kapattık. Şimdi üstünü örteceğiz ve uyuyacakmış. Sabaha kadar uyusun. İyi akşamlar. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.